Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Yusuf Eymen'le birlikte Kral Şakir'in eşleştirme oyununu oynayacağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Kral Şakir'in kırk sekiz parça hafıza oyunu oyununu inceleyeceğiz. Burada üç ve üzeri çocukların oynaması gerektiği söyleniyor. Çünkü küçük çocuklar oynayamaz değil mi alıcı bununla?
Evet.
Şöyle bir bakalım içine. Aa, çok güzel resimler var içinde alıcı.
Evet bak.
Bu kimdi?
Katrin.
Kadriye. Canan var burada. Ve ana karakterimiz Şakir.
Şarkı.
Çok güzel resimler var. Arkadaşlar bu oyun aslında çok kolay oynanıyor. Nasıl oynanıyor halacığım? Kısaca söyler misin?
Kartları çeviriyoruz, koyuyoruz. İki, iki eşleştirmeyi de bulunca kazanıyoruz.
Yani şöyle arkadaşlar. Şimdi biz bunların hepsini ters çevireceğiz. Daha sonra böyle açacağız. Eğer aynı şey çıkarsa kazanmış olacağız değil mi halacığım?
Evet.
O zaman biz bunları dizelim ve oynamaya başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz bu şekilde on iki, on ikişer tane olmak üzere iki tane gruba ayırdık. Çünkü daha kolay olsun diye oyunumuz. Yusuf Eymen önce hangi gruptan başlayalım oynamaya?
Ee, su.
Birinci gruptan mı başlayalım?
Evet.
Tamam, o zaman birinci grubu o zaman ters çevirelim. Sonra da başlayalım, olur mu?
Al.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi biz kartlarımızı ters çevirdik ve oyuna başlıyoruz. Yusuf Eymen önce sen başla istersen alacağım.
Tamam.
Bakalım. Aa, Yusuf Eymen, Korsanlar filmindeki resim değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi sıra bende. Ben bunu açayım. Futbol resmi çıktı. Şimdi buraya bakalım. Ve yaz resmi çıktı. Yusuf Eymen'e mor kanepede oturan kahramanlarımız çıktı. Şimdi ben açayım. Canan. Aa, az önce açmıştık. Yusuf Eymen. Yusuf Eymen ilk önce kazanan oldu. Şöyle koyalım seninkileri. Sıra bende mi?
Evet.
İstersen tekrar oyna. Kazanan tekrar oynasın.
Olur.
Necati. Canan. Şimdi sıra bende. Şöyle bakayım. Futbol. Sanki az önce görmüştüm ben bunu bir yerde.
Evet.
Acaba burada mı? Doğru. Ben de birinci kartımı buldum.
Hani kazananlar bir daha.
Yusuf Eymen yine Necati'yi açtı.
Hani sen bir daha koy.
Aa, unuttum. Tekrar oynayacağım. Şunu açayım. Şakir. Canan. Aa. Neredeydi acaba Canan? Doğru. Ver buraya koy alıcı. İki tane buldun. Aferin sana. Bu kenarda dursun.
Hı hı.
Tekrar yap alıcı.
Yaz resmi çıktı. Aa, burada da Kral Şakir'le Necati Korsanlar Diyarı'nda.
Ya görmüşsün.
Şurada mıydı acaba? Bir bakalım şu. Aa, burada birileri mi varmış? Tekrar oynayacağım. Yusuf Eymen bunu çok sevdiği için biz değiş tokuş yapacağız kartlarımızı. Şimdi tekrar oynayacağım kazandığım için. Şunu da şöyle alalım. Yanına koyalım. Ben şöyle kazandıklarımı kenara koyayım. Sen de kenara koy halacığım. Dur, şimdi sıra bende. Burada boks oynuyorlar. Kum torbasıyla. Burada bir Şakir var. Yusuf Eymen ne açacak acaba? Aa! Yanlış yere açtı. Ben şuraya bakayım. Yaz resmi vardı. Şöyle. Birinciyi kazandım. Halacığım sen kaç tane kazandın?
Üç, iki.
Ben üç tane kazandım. Bakalım kim kazanacak? Remzi mi? Doğru bulamadım. Hızlı koşu. Yusuf Eymen bir kartı daha buldu. Yusuf Eymen bir kere daha oynayabilirsin. Evet, Yusuf Eymen kazandı. Şimdi tekrar oynayacak. Bir saniye alacağım şu kartları şöyle bir düzelteyim. Derli toplu dursun. Evet, gel bakalım. Şakir.
Ben Şakir bulmuştum.
Yo, bulamamıştım. Bak sen bunları buldun. Aa, Yusuf Eymen bir çifti daha buldu.
Bulmuştum.
Bilmem. Hatırlamıyorum. Sen kaç tane buldun alacığım?
Dört, üç.
Bir, iki, üç ve dört tane ben. Bir, iki, üç. Daha üç tane buldum. Bir ışıkta parlıyor biraz resimleri ama. Şöyle resimleri göstereyim. En son resimlere bakarız, olur mu?
Olur.
Şimdi sıra bende. Hmm, Necati ile Şakir ve Necati çıktı. Sıra sende halacığım. Bakayım resme. Cool. Burada havalı yazıyor, biliyor musun? Şimdi sıra bende. Remzi. Remzi'yi ben bir yerde görmüştüm ama nerede gördüğümü hiç hatırlayamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Ama
Havalı. Aa, Yusuf Eymen. Tekrar buldun.
hmm, beş.
Ver bakalım. Evet, beş oldu. Şimdi tekrar oynaman gerekiyor. Kazandın ya.
He, olur.
Necati. Aa, Necati'yi buldun. Aferin halacığım sana. Bu sefer bulamadın. Bunda ne vardı? Tamam. Şimdi sıra bende. Burada mıydı? Aa, buldum. Ben dört oldum. Şimdi tekrar oynayacağım. Remzi. Aa, yanlış yer.
Remzi'yi de buldun. Aferin halacığım.
Hmm, kazandım.
Seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir düelloydu. Kaç tane buldun bakalım? Bir,
iki,
iki,
üç,
üç,
dört, beş,
dört, beş,
altı,
altı. Resimlerine bakalım. Evet, altı,
yedi ve sekiz.
yedi ve sekiz. Ben de sadece bir, iki, üç ve dört tane var. Yusuf Eymen, seni tebrik ediyorum halacığım.
Ben şimdi
Teşekkür ederim. İkinci bölüme geçelim mi?
geçelim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, birinci grubu bitirdik. Şimdi ikinci grubun kartlarıyla oynayacağız. Bunları çok güzel bir şekilde karıştırdık, harmanladık ve şimdi ters çevirdik. Halacığım önce ben başlayayım mı?
Taslak.
Tamam. Şimdi önce şuraya bakalım. Kadriye. Macera tam gaz. Yanlış. Yanlış bildim ben. Sıra sende. Burada dört tane karakterimiz var. Burada ne yazıyor? Yemek.
Yemek ya da yememek işte tüm mesele.
Tüm mesele bu. <laughs> Necati karakterimiz çok fazla yemek yemeyi seviyor. Ama o da öyle tatlı değil mi? Uh-oh. Bu muydu bu muydu acaba?
Ha bu.
Kadriye'yi buldu Yusuf. <laughs> Yusuf Eymen ilk kartını buldu. Çok güzel. Aferin alıcı. Tekrar oyna alacağım. Alıcım tekrar oynasana. Neye gülüyorsun?
Sen ne gülüyorsun?
Evet, yine aynı kartı açtı Yusuf Eymen. Bakalım bulabilecek mi? Aç bakalım ne var? Macera tam gaz. Çevireyim bakayım ben de burayı. Beni durdurma yazıyor burada. Paten kayıyor. Şakir. Yemek ya da yememek. Neredeydi acaba?
Ben biliyorum.
Ama yanlış kartı açtı.
Evet.
<laughs>
Çünkü onu bulmak istiyorum.
Bakalım ben bulabilecek miyim? Uh-oh. Hello. Halacığım bir saniye.
Hello.
Ben şimdi kazandım ya, tekrar oynayacağım. Bak bunu buldum. Bakayım. Uh-oh, tekrar buldum. İkinci kartımı da buldum. Şimdi tekrar oynayacağım. Şöyle yakınlaştıralım. Derli toplu oynayalım değil mi halacığım?
Ama yeter.
Ama buldum. O yüzden oynamam lazım. Şuraya bakayım. Beni durdurma yazıyor. Bulamadım.
Aa, Yusuf Eymen ikinci kartını buldu. Tekrar oyna alacağım.
The box.
Dört karakterimizin resmi. The Box oynuyor kum torbasıyla.
The box.
Şakir. Hani böyle oynuyor ya box.
Ama sen hani box demeliydin. The box. The...
<laughs> Yanlışlıkla dedim alıcı. Çok dikkatlisin. Şöyle koyalım. Şimdi bende mi sıra?
Hı hı. Hayır bence Hatenciye diye kazandım ya.
Sen çevirmedin mi? Aa, çevir tekrar o zaman.
Ha yok yok. Ben çevirmiştim.
Çevirmişti. Evet, şimdi ben bunu açtım. Bam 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 yazıyor. Buraya bakayım. Bu iş tam bana göre yazıyor burada da. Aç bakalım. Aa, bu iş tam bana göre yazıyor.
Hı.
Yusuf Eymen üçüncü kartını aldı.
Evet az önce de söylemiştim.
Tekrar alacağım. Yine aynı kart. Aa, Yusuf Eymen buldun. Aferin sana.
Hı.
Yusuf Eymen dördüncü kartını da çevirdi. Bakalım bu sefer bulabilecek mi? Evet alıcı. Bulamadın. Şimdi sıra bende. Bakalım ben bulabilecek miyim? Hey, buldum. Macera tam gaz. Şakir'le Canan birlikte binmişler araçlarına. Burada müzik dinliyor Şakir. Bulamadım. Sıra sende. Yine bir boks maçındalar. Burada ne var? Necati'nin elinde kuru kafa var. Herhalde uykusundan uyanmış. Şimdi sıra bende.
Kuru kafayla ne yapıyor?
Bilmem, ona bakıyor. Şöyle koyayım. Tekrar oynayacağım.
Aynen.
Tamam. Şuraya bakayım. Aa, tekrar buldu.
Oo, kaç tane buldum şaşan.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Ben beş, sen dört tane. Bakalım. Bu sefer bulabilecek miyim? Aa, bulamadım. Yusuf Eymen beşinci kartını da aldı. altıncı kartını ve yedinci kartını aldı Yusuf Eymen.
Hı. Hı.
Çok güzel, hızlı hızlı buldun hepsini. Şimdi sayalım mı resimlerini?
Şey,
bir,
bir, ay, üç,
iki, bekle. iki,
üç,
üç,
dört,
dört, beş,
altı, yedi.
altı ve yedi. Şimdi benim bulduklarıma bakalım. bir, iki, üç, Dört. Beş. Halacığım tebrik ederim. Bakar mısın? Sen daha çok buldun.
Evet.
Tebrik ederim halacığım. Nasıl, eğlenceli miydi?
Evet.
Bu oyunu o zaman bütün yaşıtlarına tavsiye ederiz.
Evet.
Hepinizin oynamasını, eğlenmesini tavsiye ederiz. Çok güzel bir oyundu. Biz çok beğendik bu kutu oyununu.
Evet.
O zaman bitirelim.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yusuf Eymen ne söylemek istersin halacığım?
Oyunu çok beğendim.
Evet, çok eğlenceliydi. Hepiniz ailenizle güzel vakit geçirmek isterseniz eğer bu kutu oyunlarından alabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bırakacağız. İsterseniz bakarsınız. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olun. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.